Tevbenin tanımı, bulunulan halde ezikliği terk etmek, kaçmış olana pişmanlık ve yüz çevirdiğine bir daha dönmemeye karar vermektir. Tövbenin tanımı, tekrar okuyorum burayı. Tövbe ne demektir? Bulunulan halde ezikliği terk etmek, kaçmış olana pişmanlık, kaçırdığı şeye pişman olmak ve yüz çevirdiğine bir daha dönmemeye karar vermektir. Yani o tevbe ettiği fiile bir daha dönmemeye karar vermektir. Bundan sonra ise Allah dilediğini yapar. Bulunan halde günahın terki zorunludur. Yani bu halde, bulunan halde bu tövbe etme esnasında günahın terki zorunludur. Günahı terk etmiş bulunmak gerekiyor tövbe etmek. Tövbe eder olmak için. Çünkü vaktin otoritesi haya duygusudur. Haya otoritesini kullanarak günahın bulunduğu kişiyle Allah'ın sınırlarını aşmak arasına girer. Haya, çünkü Allah'tan haya etme otoritesi kulun üzerinde hakimdir tövbe anında. Dolayısıyla hayadan dolayı da kul ne yapar? Allah'ın sınırlarını aşmaktan haya etmiş olur. Allah'ın sınırlarını aşmak arasına girer bu haya. Allah'ın hadiste zikredilen isimlerinden birisi de hayalidir. Yani utangaç. Allah kıyamet günü yaşlıdan utanır. Yaşlı kulundan utanır Allah kıyamet günü. Allah'ın kuldan utanması kendilerine dönünceye kadar kulların ona dönmeyecek olmasını bildirmesini gerektirir. Allah kendisine dönmediği için tövbe etmeyen başarısız insan kıyamet günü sonra ona dönsünler diye onlara döner ayetini hatırlayarak onun önünde durur. İşte Allah günahından dolayı böyle bir kulu cezalandırmaktan haya eder. Yine bu ilerleyen ciltlerde bu konu gelecek veya daha önce okuduk mu tam hatırlayamıyorum. Allah kıyamet günü yaşlıdan haya eder, utanır mevzusu sorguya çekildiği zaman bunları bunları yaptın mı? Yaptım veya şu hatayı, şu kusuru işledin mi? İşlemedim diye cevap verdiğinde diyor o yaşlı kul, Allahu Teala bu kulumu koyun cennetime diye meleklerine nida ettiği zaman melekler ya Rabbi bu yaptım dediğini yapmadı, yapmadım dediğini de yapmıştı dedikleri zaman işte ben o yaşlı kulumdan haya ederim buyurur diyor. Allahu Teala burada o kuluna gösterdiği rahmet. Bu konuyu e, zannediyorum ilerleyen ciltlerde tekrar detaylıca işleyeceğiz. Mevzu o yani burada dile getirdiği Allah kıyamet günü o yaşlı kulundan haya eder mevzusunu burada da ele almış. Evet, devam ediyoruz. Aynı şekilde kul da Allah'a tövbe ederken Allah'tan utanır.
Bu utanma bu haldeyken kendisinden bir günahın gerçekleşmesiyle ilgilidir. Çünkü o bu durumda tövbekar değildir. O günahın gerçekleşme anında tövbekar değil kul. Biz ise tövbekardan söz ediyoruz. Öyleyse utanma duygusu tövbekar için zorunludur. Yani kişi tövbekarsa, tövbekar diye nitelenecekse utanma duygusu zorunludur onda. Yani yaptığı hatadan, kusurdan dolayı bir utanma hasıl olması gerekiyor kulda. Haya bulunan halde günahı terki gerektirir. Haya bulunan halde günahı terki gerektirir. Tövbekar arif için günahın terkinin bir yönü de onu Rabbine nispet etmeyi terktir. Şimdi arif yani bilen kişi bütün fiillerin failinin hakikatte Allah olduğunun bilgisindedir, değil mi? Bilincindedir. Fakat bu günah fiil kendinden sadır olup açığa çıktığı zaman bu fiili Allah'a nispet etmez arif olan. Çünkü kötü fiil Allah'a nispet edilmez. Her ne kadar yaratıcısı Allah olsa da, yani tevhid mevzusunun idrakine varmış bir insan, vahdet-i vücut mevzusunun idrakine varmış bir insan, açığa çıkan fiilin Allah'tan olduğunun idrak etse, müşahede etse dahi iyilikleri Allah'a nispet eder, kötülükleri kendi nefsine nispet eder.
Her ikisi de Allah katında.
Tabi Allah katındandır der. Burada haya eder. Çünkü Allah'a, hani kötülüğü de Allah'a nispet etmekten haya eder. Bu edebi aşmak demektir. Arif olan tövbekar, arif bir kul bu edebi aşmaz. Yani e, bütün fiiller Allah'ın. Dolayısıyla bu kötü fiili de bana Allah yaptırdı, Allah işletti. İşletmeseydi bu fiil işlenmez, açığa çıkmazdı demez. Bu edepsizliktir. Aynı şekilde bu konuyla alakalı Muhyiddin İbn Arabi Hazretlerinden yok, Şihabettin Sühreverdi Hazretlerinin Avarifül Maarif kitabında bir mevzu geçmekteydi. Hazreti Ömer zamanında bir hırsız yakalanıp Hazreti Ömer'in huzuruna getirildiğinde Hazreti Ömer'e soruyor Hazreti Ömer bu hırsıza neden yaptın? Allah yaptırmasaydı yapmazdım diyor. Allah dilemiş ki yapmışım ben bu hırsızlığı diyerek kendini böyle savunuyor. Hazreti Ömer e, tabi hırsızlığından dolayı e, işte çaprazlama elin ayağın kesilmesine karar verip bunu bu cezaya çarptırdıktan sonra gelip de Hazreti Ömer'e ya Ömer kişinin cezası e, uygulandı dedikleri zaman bir de kırbaç cezası veriyor Hazreti Ömer. Kırbaçlayın diyor o hırsızı. Ya Ömer e, hırsızlık suçunun cezası verildi. Kırbaç neyin nesi diye itiraz ettikleri zaman kırbaç cezası Allah'a attığı iftiradan dolayı diyor.
Allah'a attığı iftiradan dolayı. Yani orada o hırsızın o kullandığı kelime Allah yaptırmasaydı ben yapmazdım. Hırsızlığı yaptıran bana Allah demesiyle burada ne yapmış oluyor? İftira atmış oluyor Hazreti Ömer'in nitelemesiyle. Burada işte arifler de diyor, tövbekar arif için günahın terkinin bir yönü de onu Rabbine nispet etmeyi terktir. Arif günahı Allah karşısında edebin gereği olarak kendine nispet eder. Gerçekte fiil Allah'ın fiilidir. Allah'tan gayrı yok ki alemde. La faile illallah. Kader ise Allah'tandır. O fiilin günah ya da hata olmasıyla ilgili hüküm Allah'ın hükmüdür. Çünkü Allah belirlemiş şeriatıyla. Hükümleri koymuş. Şu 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 fiiller kınadığım fiiller demiş şeriatına göre. Cezalandırmaya gerektirecek fiiller demiş. O zaman o fiiller Allah'ın koyduğu hükümle, hüküm Allah'ın olduğuna göre günah diye nitelenmiş bu hükümler, bu fiiller. Bütün bunlara rağmen saygı tövbekar arife şöyle söyletir. Bu fiili kendine nispet et çünkü o kınanmıştır. Bu nedenle nefsin tanımında her türlü kötü düşünce denilir. Asıl ise ayette geçtiği gibi ona günah ve takvayı ilham eden Allah'tır. Ayetidir. Evet, burada çok ince bir nokta. Burayı iyi idrak etmemiz lazım. Ayette geçtiği üzere ona, yani o nefse günah ve takvayı ilham eden Allah'tır. Takvayı ilham eden Allahu Teala ilahi yönden ya da melekleri vasıtasıyla o takvayı o kuluna ilham eder. Eğer günah o nefse ulaşıyorsa bu da şeytan vasıtasıyla. Şeytanın e, düşün, düşüncesine, kalbine bir tohum atmasıyla ya da kişinin nefsinin o günah fiile meyletmesi ya da düşünmesiyle ulaşması demek olur. Ama bunların hepsi Allah katındandır. Bakın, Allah katındandır demekle Allah'tandır demek mevzusunu açmıştık. Aradaki farkın ne demek olduğunu. Katındandır dediğimiz zaman Allahu Teala'nın alemde yarattığı şeyler vasıtasıyla, vesilesiyle olan olaylara işaret ediyoruz. Allah katındandır dediğimiz zaman. Dolayısıyla Allah katındandır deyince alemde yaratılan şeyler içerisine melek de girer, şeytan da girer. Allah katındandır demekle buna işaret etmiş oluyoruz. Evet, buradan devam edelim. Allah'ı bilenlerden bir gruba göre içinde bulunduğu anda günahı terk etmek onun günah olduğunu görmemektir. Evet, Allah'ı bilenlerden bir gruba göre. Şimdi bu bir grup böyle nitelemiş. Allah'ı bilenlerden bir gruba göre içinde bulunduğu anda günahı terk etmek onun günah olduğunu görmemektir. Bu Allah'ın o şey hakkındaki takdiridir. Çünkü onun günah olduğunu hükmeden Allah'tır. Bir fiil Allah'ın fiili olması bakımından son derece güzel ve hoştur.
Onun günah yani zelle diye isimlendirilmesi kaymak anlamındaki kaymak anlamındaki zelle kelimesinden gelir. Zelle, günah, kaymak. Başka bir ifadeyle fiil Allah'ın fiili olmaktan Allah'ın hakkında günah hükmünü verdiği bir alana kaymış, zelle kaymış. Böylelikle Allah da onun hakkında bu mertebeden kaymış olmak hükmünü vermiştir. Yani zelle. Bunu bilesin. Allah'ı bilenlerden bir gruba göre günahı terk, fiilin kınanma ya da övgüye konu olması bakımından değil, hakkın fiili olmak mertebesinden kaymış olması bakımından fiili görmekle sınırlıdır. Sonra bu fiilin kula nispetine, nispetini görür ki bu sayede zelle diye isimlendirilir ve ardından fiil kınanır. Gerçekte kula nispet edilen bütün fiiller bu kapsamdadır. Öte yandan bütün kevni fiiller iyisiyle kötüsüyle günah kapsamındadır. İnsanların bir kısmı için bulunan halde günahı terk, Rabbine dönmesiyle ilgilenmesidir. Sapmak ve kaymak anlamındaki zelle, gerçekte kulun Rabbinden uzaklaşması demektir. Zelle, kaymak, sapmak kulun Rabbinden uzaklaşması demektir. Yani günaha meyletmiş oluyor. Kişi bulunması gereken yerin aksi bir yerdedir ve şimdiki halde onun zıttı olan bir yerde bulunamaz. Zorunlu olarak tekrar Hakk'a döndükten sonra onun günahı olmaz. Tekrar Hakk'a dönerse, yani tövbe etmiş olursa o zaman günahı olmaz. İnsanların bir kısmına göre şimdiki halde günahı terk, ona dönmesi için Hakk'ın kendisine dönmesini görmekle ilgilenmesidir. Böylece kişi kendisine dönsün diye Hakk'ın kula dönmesi ile kulun Hakk'a dönmesinin amaçlandığı diğer bir dönüşü ayırt eder. Bu durumda iki dönüş ayırt edilir ve kul kendisi için Allah karşısında yapması gereken amelleri yapacağı bir terazi ortaya koyabilir. Bu amellere örnek olarak kalple ya da dille zikir yapmayı ya da bir organla ameli ya da hepsini veya bir kısmını verebiliriz. Böyle bir meşguliyetle ilgilenen kimse bulunan halde günah işlemez. İnsanların bir kısmına göre şimdiki halde günahı terk, Hakk'ın kendisine dönüşünü görmesidir. Burada ayrım amacı olmadığı gibi kulun kendisine dönmesini sağlamak amacı da bulunmaz. Burada kul Hakk'ın dönüşünün anlamını öğrenir. Acaba bunu kime nispet edecektir? Zata mı yoksa ilahi bir isme mi? Dönmesinin sebebi nedir? Zattan mı kaynaklanır, başka bir şeyden mi? Yoksa zat ile ilgisi yok mudur? Bu ve benzeri bulunan halde günahı terki gerektirir.